Elraenn bakan olsaydı. Bu ne alaka lan?
Bu dermanın fedaileri var ya, dermanını siktiğimin çocuğu. Açıp videoyu izlememiş.
<laughs> Sinir, aşırı sinirli olduğum zamanlar.
İzlememiş.
Oğlum ben fizikten yirmi mi almıştım? on mu almıştım ne? Ama böyle bir şey yok abi. Böyle bir şey yok.
İnanmıyorum ya. Zaten. Yalan söyleme ya. Göstereceksin oradaki tüm kutuları.
<laughs>
Oy!
Ne zannettiniz oğlum? Kasım var benim. <laughs> Size çıtı bir şey mi zannediyorsunuz?
Alırsın oğlum, niye alamayacaksın?
Bu arada
ya Kordi'den de ne Sağlık Bakanı olur ya.
Az önce şakasını yaptım. Kokladığımdan değil ama ben tırnak kokusunu seviyorum.
Bir şey diyeceğim. Deprem. Ananı sikeyim, deprem oluyor. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. İlk defa sallandım hayatımda.
Ha bu kadarmış.
Vay be.
Bu arada fark ettin mi bak? Dur nerede şey? Kordi. Ha.
Bu arada
evin ilk zamanları. <laughs> E- evin ilk zamanını görüyor musun bak? Benim bıraktığım hali bak. <laughs> Şu karenin solunda Şu karenin solunda <laughs> böyle tavana kadar uzanan şey var.
Hala aynı.
Ee, pizza kabları, kutuları falan var.
Ev hala aynı be Kordim. Ne hayallerle gitti oraya, evi değiştirecekti güya.
Bu neymiş?